Evet sevgili arkadaşlar, tekrar yeni bir günle sizlerle birlikteyiz. Ayrıyetten tam altı günden beri tutturduğumuz kupon sayısı herhalde en son yirmi birdi. Dün de üç tane daha kupon ekleyerek bu sayıyı yirmi dörde çıkarttık. altı gün içinde yirmi dört tane, e, kupon, çok ciddi bir oran. Vallahi müthişiz. Yani harikayız. Müthiş bir, e, kanalız. Tabii ki bunlar, e, da sizin de katkılarınız çok büyük. Neyse, öncelikle yapmamız gereken şey neydi? En basit, en sabit, tek ama tek sabit kuralımızı açıklıyorduk. Neydi? Sabır. Kesinlikle bu işteki tek temel kaynak, tek temel kural sabırdır. Buna uyduğunuz sürece kazanırsınız. Uymadığınız sürece de istersek yüz bin liralık kasamız olsun, kesinlikle batar. Ne yapmamız lazım? Kazandığımız zaman da duracağız. Bu bir sabırdır. Kaybettiğimiz zaman da duracağız. Bu da ayrı bir sabırdır. Bunu da tekrarlayayım. Şimdi altı günden beri serilerimiz full time. Burada videolarımızda zaten giren, bakan, ıvır zıvır isterse sonuna kadar bakabilir. Ta ki nereye kadar? Ee, bu nereye geldik? Heh, şöyle yapalım. Burası ve buradan pazardan itibaren komple. Muhteşem bir seri, harika bir seri. Bugün içinde toplamda, e, baya bir maçım var. Şu üst taraftakiler altı tane olan maç ilk yarı bir buçuk alt olmaya aday maçlar. Eğer maç bulamadığınız zaman bu maçlardan herhangi bir tanesini ya da iki tanesini koyabilirsiniz. Ya da bunların içinden de üçlü bir şekilde bir kombin oluşturabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Bu maçları da gösteriyorum. İlk yarı bir buçuk alt. Bu üstteki maçlar. Bunlardan da bugün, ee, sürpriz bir kuponum da var. Yüksek oranlı. Ayrıca yine bunlardan iki tane daha kupon oluşturacağız ve olayımızı tamamlayacağız. Bunların hepsini birlikte yapacağız. Ben bir çayımı yudumlayayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi sabahın saat sıfır altı kırk altısı, yani, e, yediye çeyrek var. Sırf buna istinaden herhalde like'ları hak ediyoruz. Eksik etmeyin. Basın şu like'lara.
Şimdiden basan arkadaşlara çok çok da teşekkür ediyorum ve yorumlarınız da altın kıymetindedir. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da kendi yararınıza, ayrıyetten de kaybetmeye mahkum olan arkadaşları kurtarmak için kanalımız vasıtasıyla onların da kazanmasını sağlamak istiyorsanız paylaşımlarınızı da lütfen eksik etmeyin diyorum. Bir çayımı yudumlayayım. Evet. Şimdi <clears throat> bu maçlarımızda burada görmüş olduğunuz gibi e, sürpriz oranda yedi nokta yirmi üçlük bir kupon hazırladım. yedi nokta yirmi üç. Bunların harici ilk başta bunların içinden şöyle bir iki tane daha kupon oluşturalım. Bunlar burada dura koysun. Onları da okuyacağım size. Şimdi bu maçımız İskoçya Championship'ten birinci üçlü kuponumuzu oluşturacağım. İskoçya Championship'ten birinci maçımızı alalım bir. Bu maçımızı. Sonra bu maçımızı ne oynayalım? Deplasman sıfır beş üst seçeneğini bu maça alalım. Deplasman sıfır beş üst seçeneğini bu maça alalım. Birinci kuponumuzda, üçlü birinci kuponumuzda. Sonra bu maçı alalım. İsveç birinci Lig Güney grubundan, tabi birinci maçımızı okumamıştım. Üçlü ilk kuponumuzda onu okuyayım. Hearts Inverness İskoçya Championship'ten olan maçımız. Ona deplasman sıfır beş üst seçeneğiyle bir nokta elli beş oranla birinci üçlü kuponumuza ekledik. İkinci maçımı okuyorum. İsveç birinci Lig Güney grubundan Motala Ovidik F maçını. Bu maça da ilk yarı sıfır beş üst seçeneğimizi koyalım.
Sonra sonra bu maçımızı alalım. İtalya Serie C B grubundaki bir maç. Bu maçı da okuyorum. Saat on yedide başlıyor. A C Cesena Fermana maçına şöyle bir bakalım. Bu maça da bir buçuk üst seçeneğini yerleştirelim ve kuponumuzu tamamlayalım. Şimdi bu kuponumuzu kaydedelim. sıfır yedi on bir iki bin yirmi Cumartesi bir diye işaretimizi koyalım. Tamam dedik. Verdik ayarı. Şimdi birinci kuponumuzu oluşturduk. Tabii size de daha çok fayda sağlayabilmemiz için kardeşim tam hizmet sağlıyoruz. Tam hizmet. Hizmette sınır yok. Her şeyin kolaylığı var bu kanalda. Yok ileriye saracakmış. Yok efendime söyleyeyim izlemiyorlarmış videoyu. Yok kardeşim ya. Alın kardeşim buyurun. Şu birinci üçlü kuponumuzu şuraya bir yerleştirelim. Şöyle bir dursun. Tabii bu arada bunları yapıyoruz diye izlememezlik de yapmayın arkadaşlar. İzleyin yani. <laughs> Birinci üçlü kuponumuzu hazırladık. Şimdi bunları bir silelim. İkinci üçlü kuponumuzu alalım. Şimdi saat yirmi birde başlayacak olan bir maçımız var. Onu buraya bir yerleştireyim. Portekiz Premier Ligi'nden bu maçı okuyorum. Famalicão Maritima, Maritimo maçı. Bu maçımız Bu maçımıza deplasman gol yemez, hayır yer seçeneğini işaretliyorsunuz. bir nokta on sekizlik oranı var. İkinci üçlü kuponumuzda ilk maçımız Portekiz Premier Ligi'nden Famalicão Maritimo maçı, deplasman gol yemez, hayır yer bir on sekizlik oranıyla. Şimdi gelelim. Hatta bir tane daha fazladan oluşturalım. Şu iki maçı alacağım. Kopyala dedim. Yerleştir kardeşim. İlk yarı sıfır beş üst. İkinci üçlü kuponumuzu okuyorum. İsveç birinci Lig Güney grubundan Motala Ovidik maçına ilk yarı sıfır beş üst diyoruz. bir nokta yirmilik oranı var. İkinci üçlü e, kuponumuzun ikinci maçını almış olduk. Bir maç daha ekleyelim. O maçta şu maç olsun yine. Gelecekse ilk yarı sıfır beşler bir arada gelsin. Şimdik bu maça da ilk yarı sıfır beş üstü eklediğimizde bir nokta seksen dörtlük oran yapıyor. Güzel. Çok güzel. Peki. Yeter mi? Ya yeter be. Bozmayalım yani. Güzel bir kupon oldu bu da. Bunu da bunların hepsi buraya yazdığım benim bir hobim var. Semboliktir. Yani buradaki rakamlara inanıp da beş yüz T L basıyor. Yani beş yüz T L gibi bir rakamı ben sadece sembolik, benim uğrumu kaçırmasın diye yazıyorum. O yüzden bunlara inanıp da basmayın. Bunu söylüyorum. Kendi para miktarınızı belirli şartlarda kasa yönetimiyle iyi ayarlayın. Ben sonradan onları, yani kendi bastığım esas para miktarını ben size göstermiyorum ki e, bunları bu şekilde benim gibi basmayın diye. Tatlı, güzel, orta niyetli bahisler aldığınız sürece hiçbir sakıncası yok. Bu kuponumuzu da ben işaretleyelim. Bu maçımızı söylemiş miydik? Ha, ee, ikinci üçlü kuponumuzun üçüncü maçını okuyalım. Peru Premier Ligi kapanış grubundan C S Cienciano D Binacional maçı ilk yarı sıfır beş üst bir nokta otuzluk oranı var. İkinci üçlü kuponumuzun üçüncü maçıydı bu da. Toplam oran bir nokta seksen dört yaptı.
Bunu da şöyle işaretleyelim. sıfır yedi on bir iki bin yirmi Cumartesi iki şeklinde olsun. Tamam. Şimdi şunu da alalım bir. Bu kuponumuzu da şuradan bir alalım, kurtaralım. Onu da panomuza yerleştirelim. Şurada bir dursun. Şöyle de uzattığı zaman boyunu şöyle kalsın. Geldik sürpriz kuponumuza. Sürpriz kuponumu okuyorum arkadaşlar. Birinci maçımız tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maçtan oluşuyor. yedi maçtan oluşuyor. Hemen okuyorum. İlk maçımız İskoçya Championship maçı, Hearts Inverness maçı. Karşılıklı gol var. bir nokta altmış yedilik oranıyla. İkinci maçımız İsveç üçüncü Liginden Motala Oveding F maçı. Birinci yarı gol sıfır beş üst. Sürpriz kuponumuzdaki üçüncü maçımız İtalya C grubundan, yanlış okumayalım sabahın köründe, değil mi? Hayır değil. Aman bir yanlışlık yapmayalım. Peru Ligi'nden. Üçüncü maçımız Peru Ligi'nden. Az kalsın yanlışlık yapıyorduk çünkü çok birbirine benzeyince. Peru Ligi'nden Cienciano de Binacional maçı ilk yarı sıfır beş üst yirmi bir on beşte başlıyor. Dördüncü maçımız sürpriz kuponumuzda İtalya C'den A C Cesena Fermania maçı toplam bir buçuk gol üstü diyoruz. bir nokta yirmilik oranı var. Sürpriz kuponumuzdaki beşinci maç saat yirmi birde başlıyor. Famalicão Maritimo maçı Portekiz Ligi'nden bu maç. Deplasman gol yemez. Hayır, yer seçeneğini işaretliyorsunuz.
Sürpriz kuponumuzun altıncı maçı Norveç birinci Ligi'nden, şöyle okuyalım belki de onu. Norveç birinci Ligi'ndeki maçı HamKam Ullensaker Kisa maçı daha doğru olabilir. Bu maça da karşılıklı gol var diyorsunuz. bir nokta kırk oranı var. Ve son maçımız İspanya üçüncü Ligi'nden Alaves Kulüp Portugalete maçına ev sahibi gol yemez. Hayır yer seçeneğini işaretliyorsunuz. bir nokta kırklık oranı var. Şimdi bunu da sembolik olarak buna tatlı güzel ufak bir bahis alabilirsiniz. Şöyle bu da sıfır yedi on bir iki bin yirmi Cumartesi sürpriz şeklinde toplam oran yedi nokta yirmi üç. Şöyle onu da alayım ve buraya yerleştirelim. Şöyle de genişletelim biraz. Daha iyi görünsün. Hı. Bir kupon daha yapalım mı? Yapalım. Bir kupon daha yapalım. Şöyle bir kuponlarıma bakayım da. Evet, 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 evet. Şimdi bir tane de dörtlü kupon çıkartalım. Şöyle kopyalayalım. Şimdi bu maç kardeşim iki buçuk üst değil mi? Tamam. Şu ilk yarı sıfır beş üstlerde kalsın. Onlar da güzel abicim. Hatta bu kuponumuz beşli olsun. Şunu değiştirelim. Okuyacağım bu kuponu da, merak etmeyin. Bu maçı da bir buçuk gol üstü alalım.
Hmm. Şu maçı da alalım. Bunu da bir buçuk gol üstü olarak işaretleyelim. O, o, o maç, o maç ve o maç. Evet, üç nokta otuz yedilik gayet güzel. Son kuponumuzu da hazırladık. Hemen okuyorum onları da. Birinci maçım Motele maçı. <clears throat> İsveç üçüncü liginden Motele Ovidik maçı. Birinci yarı gol sıfır beş üst. İkinci maçımız Peru liginden kapanış grubundan C S Cienciano D Binacional maçına birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta otuzluk oranı var. İlk maçımızın oranı bir nokta yirmi. Üçüncü maçımız beşli kuponumuzda Hearts İskoç Championship'ten bu maç. Hearts Inverness maçı toplam gol iki buçuk üst. Dörtlü kup-, beşli, e, kuponumuzun dördüncü maçı Portekiz Ligi'nden Famalicão Maritimo maçı bir buçuk gol üstü, toplam oran bir nokta yirmi ve son olarak da İtalya C A C Cesena Fermana maçı bir buçuk gol üstü, toplam oran üç nokta otuz yedi. Sanırım bu kadar yeterli. Şöyle de onun fotoğrafını alalım. İşaretimizi de koyalım. Pardon. sıfır yedi on bir iki bin yirmi Cumartesi beşli kuponumuz. Evet. Bu da bitti.
Bunu da kalkıp buraya yapıştırdığımızda alın size harika kuponlar serisi. Evet, bu kadar yeterli. Çok fazla uzadı çünkü video. Dediğim gibi sabahın saat oldu yedisi. Arkadaşlar beğenilerinizi eksik etmeyin. Sabahın köründe hatta hoca ezanı okumasını bekledim ki ee, ondan sonra videoyu çekmeye başladım. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Çünkü benim size video atmama temel amaç sağlar. Ben emeğimin karşılığını görmezsem benim şevkimi kırar bu. O zaman da dükkanı kapatırız, olur biter. Lütfen emek karşılığını unutmayın. Like'larınızı esirgemeyin. Yorumlarınız ise benim için altın kıymetinde, ufacık bir şeyler de olsa yazmayı ihmal etmeyin diyorum. Şimdiden herkese tekrardan bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.